Bir baba 7 yaşındaki kızına iyi geceler demeye gitti. Biliyordu ki eğer bunu yapmazsa kızı uyumakta zorlanacaktı. Bu, aralarındaki her gece yapılan bir rutindi. Az ışık alan odaya girdiğinde kızı battaniyesinin altına girmiş, onu bekliyordu. Babası ilk bakışta bu gece kızında bir gariplik olduğunu fark etti ama tam olarak ne olduğunu anlayamıyordu. Aynı görünüyordu ama kulağından kulağına uzanan tuhaf bir sırıtışı vardı. "İyi misin balım?" diye sordu baba. Kızı o gülüşle başını salladı, sonra da
Baba, yatağımın altında canavar var mı diye bakar mısın?
Baba hafifçe gülümsedi, sadece kızını rahatlatmak için dizlerinin üzerine çöktü ve yatağın altına baktı. Orada, yatağın altında, solgun ve korkmuş bir şekilde gerçek kızı vardı. Fısıltıyla
Baba, yatağımda biri var.